Bir tank mürettebatının en mükemmel eğitim şekli, mürettebatın her ferdine yalnız kendi görevini değil, arkadaşlarının görevlerini de öğretmekti. Bir tankta üç esas görev vardır: Sürücü, topçu ve telsizci. Bu mürettebattan ayrı olarak bir lider ve taktikçi yeteneğine sahip olması ve sözü geçen üç işi de en iyi şekilde yapabilmesi gereken tank kumandanı vardır. Bir tank mürettebatını en mükemmel şekilde yetiştirmek için çok zamana ihtiyaç olduğu görülüyor. Bundan ötürü bir tank görevlisinin bu işlerden sadece ikisini veya birini öğrenebilecek kadar zamanı oluyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda panzer askerlerinin başarılı olmalarının nedenleri her tank askerinin en az iki görev yapabilmesi ve harpten önce yapılan kansız hükümet darbelerinde kazandıkları tecrübeydi. Şimdiye kadar sadece teoride kalan bu eğitim ancak savaş meydanında mükemmelleştirilebilirdi. İlk Panzer Tümeni'nin kurulduğu on beş Ekim bin dokuz yüz otuz beşte henüz savaş olanağı yoktu. O zamanlar hiçbir milletin ordusunda her biri beş yüz altmış bir tankla donatılmış ikişer taburdan oluşan iki tank alayı yoktu. Bunlardan başka kamyonlarla taşınan bir piyade tugayı ve yine motorlu taşıtların taşıdığı sahra ve tanksavar topları Almanların güçlü zırhlı kuvvetini meydana getiren unsurlardı. Alman zırhlı birliklerine karşı çıkacak düşman kuvvetlerini dağıtmak görevini ise hava kuvvetlerinin yapacağı göz önünde bulundurularak ağır toplara ihtiyaç görülmemişti. bin dokuz yüz otuz beşteki panzer birliklerini birlik olarak tanımlamak doğru olmaz. Çünkü o zamanlar henüz pek az Mark iki tankı imal edilmiş, Mark üç ve Mark dörtler ise daha fabrika tezgahlarından çıkmamışlardı. İkinci Panzer Tümeni Komutanı Guderian'ın bütünüyle bir zırhlı ve paletli bir kuvvet kurma ümitleri bir hayal olmaktan ileri gidemedi. Panzer birliklerine isimlerini kazandıran, bu birliklerin esasını teşkil eden tanklar ve zırhlı arabalardır. Motorlu araçlarla taşınan topların ve piyade taşıyan arabaların bile çoğu zırhlı ve paletli değildi. Zamanla Alman Genelkurmayı panzer birliklerindeki piyade unsurunun zırhlı araçlara oranla az olduğu kanısına vardı. Alman ordusunda tankların Fransızlarda olduğu gibi yavaş hareket eden piyade hücumlarında refakatçi olarak kullanılmasını isteyenler vardı. Böylece bin dokuz yüz otuz altıda bir panzer alayına bu görev için talim yapılması emredildi. Bu kararı Guderian esefle karşılamıştı. bin dokuz yüz otuz sekiz ve otuz dokuz yıllarında kurulan dördüncü, beşinci ve onuncu panzer tümenlerinin her biri dört piyade taburuyla takviye edilmiş, daha önce örgütlenmiş olan tümenlerde ise piyade taburu sayısı ikiden üçe çıkarılmıştı. Bir panzer birliği her çeşit silaha sahip muharebe gruplarını çıkarabilecek durumdaydı.
bin dokuz yüz otuz yedide Alman ordusundaki diğer sınıflar panzer sınıfı karşısında kaybolup gideceklerini düşünerek harekete geçtiler. Lağvedileceklerini düşünen süvari birlikleri yeni akıma ayak uydurarak her biri dört motorlu piyade ve bir hafif tank taburundan oluşan dört hafif tümen kurdular. Geleneksel yürüyen piyade birliklerine refakat etmekle görevli tanksavar bölükleri de Guderian'ın atların yeterli olduğunu iddia etmesine rağmen toplarını taşımak için motorlu araçlar aldılar. Bu gelişme ve genişleme motorlu araçlar ve tanklara bağlıydı. Tank üretiminin zor olmasından ötürü sayıları istenilen kadar olamayacaktı. Bunun için Guderian tankları diğer birliklere dağıtmaktansa bir arada tutmanın daha uygun olacağını, aksi takdirde panzer birliklerinin savaş gücünün azalacağını iddia ediyordu. Planlar sadece plan olarak kalmış ve panzer tümenleri hiçbir zaman istenilen kapasitelerine erişememişlerdi. Mekanik hatalardan ötürü tanklar yüzde otuz fire veriyorlardı. Bunun sonucu olarak panzer birliklerindeki tank sayısı üç yüz yirmiye düşmüştü. Bu sırada çok önemli bir olay oldu. bin dokuz yüz otuz altıda Hitler, panzerlerin dışında kalan iptidai bir şekilde donatılmış Alman Silahlı Kuvvetleri'nin pek az bir kısmını yerleştirdiği Ren eyaletini tekrar askeri bir mıntıka haline getirerek siyasi bir blöf yaptı. Mart bin dokuz yüz otuz yedide Avusturya'yı işgale hazırdı. Fakat bu kez işgal ikinci Panzer Tümeni'nin de yer alacağı, güçlü bir kuvvetin yapacağı muhteşem bir hücum darbesiyle olacaktı. Bu tamamen bir gövde gösterisiydi. Bu gizli harekatta yer alacak birliklerin hiçbir hazırlık yapmadan en kısa zamanda Viyana'ya doğru yola çıkmaları gerekiyordu. Bu sıralarda eğitimi henüz tamamlanmış olan ikinci Panzer Tümeni istenilen kıvama gelmemişti. Tank mürettebatı olgunluğa erişmemiş, hatta grup eğitimi görmemişlerdi. Bunların yanı sıra kurmay personelinin görevlerini yeni yeni öğrenmeye başlamaları, göreve hazır ikmal merkezlerinin, bakım ve tamir atölyelerinin olmaması diğer eksiklerdendi. Viyana seferini gerçekleştiren ikinci Panzer Tümeni ve S S Adolf Hitler motorlu alayından oluşan on altıncı Kolordu'ya Lutz'un halefi olarak Panzer birliklerinin başına getirilen General Guderian komuta etti. Bu sefer de Guderian çeşitli problemlerle karşılaşmıştı. Tankların yüzde otuzu arızalanmış, istediği yakıtı alabilmek için bir petrol deposu komutanını tehdit etmek zorunda kalmış, tankların paletleri Linz'i Viyana'ya bağlayan tek ve yeni yolu mahvetmiş, Avusturya'ya girerken halkın dikkatini çekmek için tankları çiçeklerle süslemesi ordu komutanlarıyla arasının açılmasına sebep olmuştu.
Bu hazırlıksız seferin şahit olan herkesin üzerinde çok derin etki yapması Guderian'ı olduğu kadar Hitler'i de memnun etti. Viyana seferi panzerlerle savaş tecrübesi kazandırmadı. bin dokuz yüz otuz yedide bu tecrübe iç savaş halinde olan İspanya'da kazanıldı. Thoma'nın komuta ettiği seçkin Alman birliklerinin görevi savaş tecrübesi kazanmak ve General Franco'nun ordusundaki faşist tank birliklerini örgütlemek ve eğitmekti. İspanya'da gerekli malzeme ve teçhizatın olmaması nedeniyle tam bir panzer tümeni eğitimi ve tatbikatı yapmak olanağı yoktu. Fakat uçak ve diğer savaş unsurlarıyla işbirliği yapmak gibi çeşitli harekat tekniklerinin tecrübelerinin denenmesi, Mark bir tanklarının teknik zayıflıklarının öğrenilmesi Almanlar için büyük bir kazanç olmuştu. Bu arada Franco'nun tankları cephenin çeşitli mevkilerine dağıtarak kullanma fikrine Thoma'nın karşı çıkarak toplu şekilde daha etkin olabileceklerini göstermesi Guderian'ın fikrini doğrulamıştı. bin dokuz yüz otuz yedi sonbaharında Slovakya sorunu tek bir kurşun atılmadan çözümlendi. İngiltere ve Fransa Münih Paktı'yla Almanya'nın Slovakya'yı Çekoslovakya'dan geri almasını kabul etmişti. Ve bin dokuz yüz otuz dokuz Mart'ında da artık kuvvetli olduğunu hisseden Hitler, bu kez hiç kimsenin tasvibine gerek görmeden Çekoslovakya'nın geri kalan kısmını aldı. Kağıt üzerinde kuvvetli görünen Alman hava ve kara kuvvetleri aslında eğitim ve malzeme bakımından zayıftı. Sadece altı panzer tümeni vardı. Bunlar da ordunun diğer kısımlarında olduğu gibi istenilen ve planlanan seviyede değildi. Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda üç bin yüz doksan beş Alman tankından sadece doksan sekizi Mark üç ve iki yüz on biri de güçlü Mark dört idi. Çekoslovakya'nın alınmasıyla dört yüz altmış dokuz Çek tankı ve ileri sanayi tesisleri Almanların eline geçmişti. Bu işgalden önce sadece kağıt üstünde güçlü gözüken panzer kuvvetleri Mart bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra gerçekten güçlendiler. Bu başarıların sonucunda Hitler'in gayesine ve ilerisi hakkındaki vaatlerine inanç doğdu. Birbirini izleyen kansız işgaller, önceleri işgal fikrini benimsemeyen bazı genelkurmay mensuplarının mütereddit tutumlarının değişmesiyle sonuçlandı. Şüphesiz ki böyle mütecaviz bir ruhun doğmasının en büyük nedeni yeni hava kuvvetleri ve panzerler gibi güçlü silahların ortaya çıkmasıydı. Siyasi ve askeri faaliyetler içinde geçen bin dokuz yüz otuz dokuz yazı Almanya'da tatil havasını kaybetmişti. Hitler'in yeni bir taviz istemediği, yabancı devlet adamlarının ziyarete gelmediği veya Alman Silahlı Kuvvetler gücünün teşhir etmek amacıyla düzenlenen askeri bir kutlama töreninin olmadığı bir hafta yoktu.
Bu gösteri yürüyüşlerinde ortada panzer kuvvetleri yer alır, Berlin'in bütün ana yollarından geçilir ve bazen tanklar çorak ve kimsenin bulunmadığı araziyi hedef alarak ateş ederlerdi. Bu gösterilerin arkasında cüretkar planlar hazırlanıyordu. Memel'in ilhakından sonra Polonya ile sınır savaşı başlamış ve herkes çok yakında bu gösterilerin gerçek yürüyüşler olacağını anlamış bulunuyordu. İngiliz ve Fransız diplomatlarının Rusya ile saldırmazlık anlaşması yapma çabaları boşa çıktıktan sonra Almanlar Polonya üzerindeki emellerini gerçekleştirmek üzere harekete geçtiler. Bu durumda Fransız ve İngilizlerin yapabileceği tek şey vardı. Polonya'nın yanında Almanya'ya savaş ilan etmek.